Başlayacağım ben böyle işe ya.
Ne oldu lan? Kötü bir haber mi?
Arkadaşım anlamıyorum ben bu kadınları ya.
Kadınlar diye genelleme yapma oğlum. Kadın var, kadın var.
O da doğru.
Yüzlük var, iki yüzlük var, ikisi beraber üç yüzlük var.
Ne?
Lan oğlum mesela senle ben şimdi aynı mıyız ya? Kadın seni biliyor, bana küfrediyor. Ondan sonra bütün erkekler aynı. Olur mu öyle şey ya? Benden sonra sen tam bir hayal kırıklığı. Gol oldu.
Salih, senle bir kapışacak mı Ahmet banyodan çıkana kadar?
Tamam la 200 dolarına. Ha? Deplasmanlı.
Sen ne kadar açgözlü bir insan çıktın lan. 200 dolarımı aldın ya oğlum bugün. Ben öylesine söylüyorum hani zaman geçsin diye.
Vallahi kardeşim turnuvadayım. Bekleyeceğim o zaman. İki maç var finale.
Barça mısın sen?
Barçayım, barçalarım, Katalan çocuğuyum, her yerde kapışırım. Meske un klop.
Messi niye yok? Salo kim ya? Salih mi yoksa? Yeni transfer mi lan?
Yok lan Salo, ben keşfettim. 5 dakikada bir gol. Salo köşedeki örümceği aldı. Ağlamak istiyorum sayın seyirciler.
Salo kim ya?
Gençler ben giyinip hemen çıkıyorum. Askerlik arkadaşım Feride ile buluşacağım.
Beni de aşkın aradı kardeşim.
Yapımcı bir şey mi demiş lan?
Ha yok, pansiyona gelecekmiş, iş konuşacağız.
Gitme lan!
Gitme Murat gitme. O gitsin seni beklesin. Arasın trafikteyim de. Kadınları şımartmayın oğlum bu kadar.
Gitmeyeyim değil mi?
Ne olan öyle? Gel deyince gel, git deyince de gidiyor musun? Otur kalk da yaptırıyor mu?
İş konuşacağız, iş ayıp ayıp.
Bağırmayın lan sabah sabah.
Pardon. Yan komşu muydu lan?
Senin ne işin olur lan aşkınla? Ha? Oğlum yapımcı yarına kadar paydos verdi. Zaten program da bizim değil. Kumpaso gitme. Nasılım? Yılan.
Sen Feride ile buluşmaya gidiyorsun ama.
Ne alakası var oğlum? Bizim bir mazimiz yok, bir denememiz yok, bir şeyimiz yok. Arkadaşım o benim.
Ah, sık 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 az daha sık. 500 milyonluk parfümün yarısını boca ettin ya lan üzerine. Sen bir şey yokken böyle durup dururken yatırım yapmazsın Ahmet Kural.
Olur mu öyle şey Murat'ım? Lise arkadaşım o benim. Geçmişle olan tek bağlantım. Şu koskoca şehirde aynı liseliler birbirini korumazsak, kollamazsak, kucaklamazsak iyice koparız sonra köklerimizden. Sonra düşkün bir elma ağacı gibi düşün ya. Kururuz, dökülürüz. Hazırım ben, çıkıyorum.
Aynen Johnny aynen kardeşim. Madem sen gidiyorsun ben de giderim kardeşim. Ben eski manitamla arkadaş olamayacaksam, çağdaş iki uygar insan gibi iş konuşamayacaksak ben batılı bir birey nasıl olacağım? He?
Ya Jön Türkler, ben de geleyim sizinle. Rüstem abi bana arkadaşın dükkanını gösterecekti, onu görmeye gideyim. Taksi parası da beleşe gelsin bari ya.
Ne zaman geleceksiniz?
İşte akşama doğru.
Murat sen de mi?
Ben de Tülay'cığım bir arkadaşa uğrayıp geleceğim akşama doğru.
Bak artılar var, eksiler var. Bu konu önemli. Mutlaka konuşmamız lazım.
Tamam Tülay'cığım biliyoruz. Arkadaşa diyorum uğrayıp mutlaka geliyorum.
Ben de.
Çok geç kalmam yani. Hayatımıza yön vereceğiz bu kararla Melek. Sen de beni iyice serseri yaptın ha. İşi halledip geliyorum.
Çok güzel ya. Ben sizin için burada bir taraflarımı yırtayım. Siz gidin orada arkadaş görün.
Ya Tülay'cığım sen bugünlük biraz zorla dikeriz yırtıklarını sonra. Rahat ol. Anladın? Ya arkadaş diyorum, uğrayacağım diyorum sana ya.
Yok Tülay, müsteşem bir şey demedi.
Nasıl demedi ya? Bu da mı değil? Neyse hadi bekliyorum. Buna ne oldu ya? Bozuldu mu?
Niye durduk lan?
2 dakika durun, şu çiçeklere bakacağım. Yeni modelleri çıkmış.
Anladım. Sen şimdi bunları tabii Feride'ye götürüyorsun kardeşim. Yalnız affetmem, sen alırsan ben de alırım.
Şşt, durun lan, durun, durun oğlum, durun. Siz kendinize çiçek alıyorsanız ben de alırım. Sen ısmarlıyorsun değil mi?
Sen kimi alıyorsun lan abi?
Ya oğlum ben şimdi meslek hayatımda yeni atılımlar yapıyorum ya. Biraz moral olsun diye kendimi şımartmak için alacağım lan. Sen ısmarlıyorsun değil mi?
<laughs> Allah. Al hadi al şımarık serseri. Al. Ne alsak ne alsak.
Vallahi Hacı dayı öyle pahalı bir şey almaya gerek yok. Hazır çiçekçi de yokken şunu biz alıp kaçalım.
Bak şurada incir ağacı var. Dalını kopar onu götürelim.
Doğru söylüyorsun. Bu direkt çalıymış lan.
Ya of. Feride'me gül yakışır ya. Hangi renkleri var acaba?
Gül mü? Gül olmaz oğlum ya. Ben kızla iş için görüşeceğim. Gül fazla kaçar.
Sana ne lan ihtiyar? Sen ne istiyorsan al.
Yo kardeşim, anca beraber kanca beraber, anladın?
Gül alayım ben ya. Feride'me gül yakışır oğlum. Baksana moral olur. Ne kadar mahzun duruyor kırmızı gül.
Ya kardeşim karışmayayım karışmayayım diyorum ama siz ben olmadan hiçbir iş yapamazsınız la. Ya bu güllerin hepsinin ayrı ayrı anlamları var. Lan biraz bilinçli tüketici olun. Biraz ne aldığınızı bilin lan.
Ne diyorsun sen ya?
Mesela kırmızı gül. Kırmızı aşktır. Aşk ama. Eğer yerinde kullanırsan seni yatağa kadar götürür. Mesela beyaz. Beyaz saflıktır. Vereceğim beyazı, yatacaksın safa. Fiyatları falan hiç bilmiyormuş gibi davranacaksın. Pazarlık şansını yükselteceksin. Yani beyazı iyi kullandın mı seni yatağa kadar götürür. Mesela sarı. Sarı dostluktur. Sarı arkadaşlıktır. Yani sarıyı en sevmediğin karıya vereceksin. Mesela Feride diyor ya Ahmet için. Hani bir şeyler söylüyor ya mesela. Feride Ahmet'e verse olur. Çünkü doktor Ahmet'i sevmiyor, onunla ilgilenmiyor, onu beğenmiyor. Hep sırrın peşinden gidiyor ya. O zaman olur. Ayrıca doğru yerde kullanıldığında yatağa kadar götürür. Misal pembe.
Don rengidir. Ama gülde teşekkürdür, takdirdir. Ben misal pembeyi alacağım kendime. Neden? Çünkü varoluşumu simgeleyen bu bedene teşekkürlerimi ve takdirlerimi iletmek için pembe gül alacağım mesela. Ayrıca pembe gül de doğru kullanıldığında
Bizi yatağa kadar götürür.
sapık. Ya sen ne sapık bir adamsın ya. Teşekkür diyorum, takdir diyorum ya. Seni iş hayatında yukarılara taşır. Güller dünyası çok değişiktir. Siz kafanızdaki duyguları netleştirene kadar gül işine girmeyin. Salih abinizden özlü bir söz.
Vallahi o zaman ben kafayı fazla bulandırmayayım. Direkt papatya alayım. Zaten mevsimi de geldi.
Oo papatya. Yüzünün haline bak. Seninle kim kalacak? Pamuklar tıkanınca. Ya kardeşim papatya bambaşka bir alem, bambaşka bir dünya. Nereye kalacaksın sen?
Anam. Onun da mı sözlüğü var lan?
<laughs> Yok lan şaka yaptım, espri şakası yaptım. Sen ne cahil bir adamsın. Abo sen ne kara cahil bir adamsın. Ay. Az önce senin cehaletinden dalga geçtim. Şş, ne yaptın lan, seçtin mi çakalbaşı?
Salih. Dua et sempatiksin yoksa noter huzurunda döveceğim seni. Bak manidar oldun noter. Niye? Varoluşçusun ya.
Bitti mi sözlerin? Hadi gel. Hadi come on fight. Hadi fight fight. Fight.
Hadi ya, hadi ya, hadi.
Eşek kadar adam fight diyor.
Tülay'a geçince bana haber ver.
Ha yok ben Tülay'a geçmeyeceğim ya, direkt eve giderim.
Bana diyor Salih. Senin ne işin olur Tülay'la ya?
Bak kardeşim bu sizin menajeriniz. Benim ona niyetlenmek gibi bir durumum yok. Fakat bu kız benim gözlerimin içine bakmıyor. Sürekli gözleri benim bedenimde. Bak bunu bilin ha. Yalnız tipim değil.
Hadi hayırlı geyikler, hadi.
Rüstem abiye mi geldin?
He dükkan bakacağız.
Haydi bakalım hayırlısı. Bir bu eksik.